Köpek. Ha, anne ne olur.
Aras benim seni al.
Hey! Kediyi ben tutuyorum. Ada kediyi tutabilir miyim?
Aras o kedi senden bile güçlü. O seni gezdirir.
Lara sen oradan nasıl gireceksin? <laughs> Koş yakala.
Şuradan alabilirim.
Ha.
Efendim?
Geldi mi? Mia. Pis, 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 pis. Nasıl bakıyor?
Ada sen çok korkutuyorsun ama. Vahşi ayı gibi saldırıyor diye. Ne çalışıyor bu ne yapıyor?
Kokluyor, yemek arıyor.
Kokluyor, kokluyor, çöpü kokluyor. Yemek arıyor.
Hayır ne olduğunu anlamaya çalışıyorum.
Ben şuradan alayım.
Kaç yaşında?
Daha 8 aylık.
Aa, bebekmiş Lara Mete'den küçük bu.
Ama
Gene oraya gitti. <laughs> Koş koş koş.
Anne ne olur bugün evcil köpek. Ne olur.
Bak bak Mete'ye bak.
Anne bugün evcil köpek.
Bak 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 Mete.
Bugün, bugün.
Mete takip ediyor kediyi bak.
Anne bugün evcil köpek.